Hilal.
Aşkım.
Nasılsın?
Yani iyiyim.
Biraz suratına sık.
Bizimkiler çok tepkili Onur. Yani özellikle dün geceden sonra Civan abim nişanı nişanı unut dedi.
Tamam yani aslında abin haklı. Açıkçası ben de aynısını yapardım. O yüzden biraz bekleyelim, sorun yok.
Hemen vazgeçiyorsun yani, bu kadar önemsizmiş senin için.
Hayır, vazgeçmiyorum. Hilal ne oluyor sana?
Bak sen abimi tanımıyorsun.
Abin de beni tanımıyor. Bak, ona biraz zaman verelim. Tamam, ben sizi ziyaret eder, hallederim, sorun yok.
Bence siz bir süre eve gelmezseniz iyi olur.
O kadar mı ya?
O kadar.
Tamam, zamanla eritirim ben aramızdaki buzları.
Ece de dönmüyor telefonlarıma. Şu an çok ihtiyacım varken nerede bu kız?
Ece ile ilgili fikrim değişmedi, aynı. Belki parasını yolacak daha iyi bir arkadaş bulmuştur Hilal.
Of Onur ya.
Aramasın daha iyi.
Onur.
Sıfır. Elimizde var koca bir sıfır. Aylarca süren operasyon herifi tam yakaladık dedik, gene başa döndük. Şimdi de eve giremiyoruz biliyor musun? Civan Bey istemiyormuş bizi. Hala o belgeler yurt dışına çıkarsa biz hangi yüzle yaşayacağız?
Evet. Ama Civan Koral kolay bir lokma değil. Bunu biliyoruz, değil mi?
Belgeler nerede? Nerede o belgeler ya? Hilal en az on kere söyledi. Abim şirkette hiçbir şey tutmuyor. Bütün belgeler, evraklar hepsi evde dedi. Nerede?
Peki bizim evde bakmadığımız bir yer var mı?
Var. Civan'ın odası, yatak odası. Ece'ye verdiği oda değil. Şu an kaldığı oda. Zaten orada kamera var.
Ya Ece demişken ne yapacağız biz bu kızı? Sonsuza kadar burada tutamayız.
Hakkında işlem başlatırsam başkanın haberi olur.
Ve başkan da dün geceki nişan fiyaskomuzu öğrenecek.
Bu kızda bir şey var. Bize anlatmadığı bir şey. Bak, bir kere çok hesaplı ve çok zeki. O akşam yemekte yolunu kaybetmiş numarası yaptı. Ama aslında gözlem yaptı. Çünkü kasayı soyduktan sonra arka kapıdan çıkacaktı. Ve tabii ki neyle karşılaşacağını bilmek istiyordu. Ne bileyim, nereye kaç adım var, kime yakalanabilir. Belki de çalılar çok sıktı, onları araladı, bilmiyorum. Ama hazırladı.
Şimdi sen bunun böyle gözüktüğüne bakma. Hepsi numara. Şu an bir illüzyon yaratmaya çalışıyor. O yüzden sakın siz de yemeyin bunu.
Ya Onur, sen bir suçludan değil de daha çok hayran olduğun birinden bahseder gibisin.
Hala ya. Ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Bunu kim yetiştirdi bilmiyorum ama iyi yetiştirmiş. Çok profesyonel bir yalancı ya. Şu hale bak. Tabii ki bize
Asla gerçeği söylemeyecek. Bak Onur, biz elmas hırsızlarıyla ilgilenmiyoruz. Hı hı. Çok daha ciddi uyuşturucu ve silah kaçakçılığı yapan bir örgüt bizim işimiz. Madem onu polise teslim edemiyoruz,
Civanların evine onu sokalım.
biz eve giremediğimize göre başka çaremiz yok.
Onun da başka çaresi yok. Hapse girmemek için ne desek kabul eder.
Hı hı.
Kabul etmiyorum.
Ne dedin sen?
Kabul etmiyorum dedim. Ya size ajanlık yapmak istemiyorum. Neyini anlamıyorsun? Hapse gönder beni, at beni hapse artık. Beni gönderir misin karakola? Nereye teslim edeceksen teslim et. Hapse gitmek istiyorum ben. Ya en azından orada benim yemeğimi verirler, suyumu verirler. İnsanlarla biraz sohbet ederim. Bu ne ya burada? Hapse gönder beni, hapse gitmek istiyorum.
Sen ne oldu da böyle yüz seksen derece döndün? Hı?
Asıl sen ne oldu da böyle yüz seksen derece döndün? Aa, tabii ya. Sen beni hapse gönderemiyorsun. Sen yaşadığın bu fiyaskoyu üstlerinden saklıyorsun ya da benim çaldığım yüzüğü delil olarak sunamıyorsun. Güzel. Avcuma düştün, ne oldu?
Sen biraz fazla havalanmışsın. Bir iki gün gözümün önünde ol istiyorum, evet. Ama sonra hapsi boylayacaksın, hiç merak etme.
Hmm.
Sadece bir kez eve gireceksin. Bugün, bizim için. Tek isteğimiz bu. Bizimle çalışacak mısın, çalışmayacak mısın?
Bu teklif bir kere geçerli ve cevap vermek için on saniyen var. Başladı.
İyi tamam. Hakkımdaki bütün suçlamaları silin.
Olmaz, yedi.
Ee, hırsızlık yaptığımı sil.
Olmaz, dört.
Tamam. Ee, seni darp ettiğimi ve sahte kimlik çıkarttığımı sil.
Anlaştık, kabul, tamam.
Yes!
Şişt. Sarı kız. Bir kahveni içerim ya. Belki fal da bakarsın. Ey özgürlük! Woo!
Psikolojisi bozulmuş.
Şefim, içine takip cihazı yerleştirdim. Böylelikle nereye gidersen haberimiz olacak.
Çıkartırsan da bize uyarı verecek.
Aa.
Hı hı.
Lenslere de kamera taktım. Böylelikle nereye bakarsan görebileceğiz.
Lan genius. Genius yani çakal manasında.
Bu lensler mavi, ne yaptın Melih? Bu kızın gözleri kahverengi.
Bu kadar kısa zamanda bunu bulabildim. Ayrıca bir ara moda değil miydi ya? Herkes bu kalemun gibi göz rengini değiştiriyordu.
Bir şey diyeceğim, boşuna tartışıyorsunuz. Ben o lensi takmam. Ben yabancı madde taktırmam gözüme ya.
Takacaksın.
Takmayacağım diyorum. Ben doktora bile gitmiyorum ayrıca. Ne anlayışsız bir şeysin.
Git doktora, niye gitmiyorsun? Ece sen bu lensleri takacaksın.
Takmayacağım diyorum ya, takmayacağım. Korkuyorum be. Ne anlayışsız bir şeysin. De yakalayacaksın mı? Allah Allah.
Yakalarım.
Ece!
Rahatsız etmeyin beni. Uy.
Ece!
Lütfen ya, lütfen. Takmayacağım.
Sen ciddi misin ya? Sen gerçekten lensten korkuyor musun?
Evet, korkuyorum.
Neden? Bana nedeni söyle.
Ben küçükken çocuğun biri kafama taş attı ama büyük bir taş, bayağı büyük bir taştı. Sonra kafam yarıldı, şakır şakır kanlar aktı. Ben de gözüm çıktı sandım. Ondan korkuyorum işte.
Bak, bu lensler bizim için değil, senin için. Senin baktığın yere görüyor olacağız. Bir problem olursa hemen müdahale edebilelim diye. Anlıyor musun beni? Benim takmamı ister misin? Bak ben yıllarca kullandım. Gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Kaldır kafanı, bak bana. Şu saçlarını bir açalım senin. Burası mı o çocuğun attığı taşın izi? Tamam.
Bak bana. Bana bak. Kırpma gözlerini, tamam mı?
Ah! Ver be. Üf. Ver şunu da ver. Ben kendim takarım.
Ne oluyor? Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Bu arada benim kıyafetlerimi değiştirmem lazım. Ee, çünkü dünden beri bu kıyafetlerleyim, insanlar şüphelenir.
Sen benimle dalga mı geçiyordun?
Yumuşak karnın var mı merak ettim. Sen de insan mısın meğer ya? Taştan yapılmamışsın.
Sana bunun bedelini çok ağır ödeteceğim. Bilgin olsun.
Bu arada benim göbek adım mavi. Lensle de uyumlu olduk. Yakışmış mı?
Hmm. Çok yakışmış. Bak, sakın beni şüphelendirecek hareketlerde bulunma, tamam mı? Üstünü başını değiştir, hızlıca çıkıp gidelim buradan.
Hop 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 hop. Bir kapatır mısın kapıyı?
Ne?
Sen nereye geliyorsun acaba? Ben çıkacağım, üstümü değiştireceğim, ineceğim. İnsanın biraz özeline saygı göster. Özeline bu kadar girilmez.
Kapıdan girip bacadan çıkma diye Ece.
Bu ne Onur? Bu ne? Bunu neden taktınız koluma? Takip etmek için değil mi? Aksesuar olsun diye takmadınız herhalde. Aç sistemini kur, beni takip et.
Ece.
Ne yapacaksan yap.
Beş dakikan var.
Hiçbir kadın beş dakikada hazır olamaz ama yine de elimden geleni yapacağım. Sen saymaya başla.
Ece beş dakikan var.
Ay tamam.
Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle yenilendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Mavişim mavilendim kapına kilitlendim. Pas tutmuştu yüreğim seninle yenilendim. Göz bebeğim, mavişim, tek dileğim, mavişim, sensizlik
Bana bak Onur, duyuyor musun beni? Bu lensler benim gözümden fırlamaz mı ya? Ayrıca kulağım çok çınlıyor.
Bir şey olmaz. Şimdi beni iyi dinle Maviş.
Bana bak, bana bir daha maviş dersen yemin ediyorum yürüdüğüm onca yolu geri dönerim senin.
Baktığın her yeri görüyorum. Kalp atışına kadar takibindeyim. Ona göre Maviş.
Gerçekten mi? Anlaştık. Anlaştık. Süper şeyler söylüyorsun. Hiç akıl etmemiştim. Neyse. Ajanım ben. Ajan.
Bebeğim, tek dileğim, seviyorum, öleceğim, kır çiçeğim, bal peteğim, sensizlikten öleceğim.
Eve giriyorsun, belgeleri alıyorsun, çıkıyorsun. Handan'la Civan evde yok, çabuk ol.
Elif.
Bize ne Elif'ten ya? Hadi çabuk ol. Handan Hanım'a falan da sakın takılma.
Ne gıcık bir insansın.
Hoş geldiniz Ece Hanım. Buyurun.
Hoş bulduk. Ee, Handan Hanım nerede acaba?
Kim soruyor beni?
Ha, merhaba Handan Hanım teyzeciğim, ben soruyorum. Merhaba.
Ha Ece, merhaba.
Bir dakika bir gol geri ya.
Hilal nasıl? Ben Hilal'i merak ettim de.
Hilal'in yalnız kalmaya ve düşünmeye ihtiyacı var. Tabii bizim de öyle.
Bu evde yalnız kalmak bir lüks maalesef.
Senin gözlerin mavi miydi? Yok değildi de e, renkli gözlüler, özellikle mavi gözlüler daha zeki oluyormuş diye ben öyle.
Çok zekisin ya. Gerçekten. En son Handan'a takılma dedim, şu an ne yapıyorsun? Çabuk ol.
Ben bir gelmişken size merhaba diyeyim dedim. Bir de odama uğramam gerekiyordu birkaç parça eşyayı almak için.
Tabii tabii tabii. Hı hı. Hayret bir şey ya. <clears throat>
Tamam, çabuk ol. Yere bakma, önüne bak. Senin baktığın yeri görüyoruz biz.
Bir sus be, dinleniyorum iki saniye.
Ee, bunlar olabilir mi?
Hayır değil. Ortalık yerde bırakılacak bir şey değil o. Kasadan daha güvenli, daha gizli bir yer düşün.
<coughs> Pardon şefim, bitmiş.
Ya sen ne yapıyorsun? Yoga için biraz geç kalmadın mı sence de? Çabuk ol.
Ya şefim şu gergin ortamda var ya. İyice gelmeyeyim ortama.
Sence yoga mı yapıyorum ya? Beyninizi kullanın birazcık. Belki gizli bir şey vardır, bir kapı açılır falan diye zorluyorum her şeyi.
Oha, çok iyi kafa ya.
Ha, çok iyi kafa. Hollywood filminde miyiz Melih?
Ben bu odada bir şey olmadığına eminim. Yok, hiçbir şey yok.
Civan geliyor, çabuk ol, çabuk ol.
Civan mı geldi?
Çık hadi.
Çıkacağım, kaçacak bir yer yok. Kahretmesin be.
Oh. Ece?
Selam. Aa, müsait miydin? Ben öyle çat diye geldim ama.
Ben sana her zaman müsaitim tabii. Bir dakika ya, gözlerin yalnız... Ya çok güzel olmuş bu gözler. Bir mavi göz bir insana bu kadar mı yakışır ya?
Adama bak ya, eridi, eridi, eridi.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ya sen e, bu arada... Ne konuşmak istiyordun? İstersen şurada dışarıda konuşalım.
O bana galiba artık.
Aa, aa evet ben zaten bunu sana e, teklif edecektim. E, kendime de bir tane. Lütfen, lütfen. Ece. E, nasıl, beğendin mi?
Of.
Hilal nasıl? Ee, yani dün geceden sonra kimseyle konuşmak istemiyormuş.
Yani vallahi işte nasıl olsun? Dün gece olanlardan sonra. Neyse sen ne hakkında konuşmak istiyordun?
Hilal hakkında de. Hilal hakkında konuşmak istiyorum de.
Onur. Onur hakkında konuşmak istiyorum.
Ne konuşacaksın dinliyorum, evet.
Ya ben ilk andan beri gerçekten bu adamı hiç sevmedim. Ya gittim Hilal'le de konuştum ama tabii ki dinlemedi. Şimdi gidip onunla tekrar konuşsam desem kız körkütük aşık.
Sattı.
O yüzden de sana geldim.
İyi yaptın, bakar mısın? Bakar mısın nasıl aşık olduğunu gör. Şu bakar mısın bak. Bana attığı mesajı gördün mü?
Abi beni seviyorsan onu da sevmeyi öğrenmek zorundasın. Yani tehdit gibi tehdit şimdi.
Vallahi bilmiyorum. Ee, Onur diyordun. Bir şey mi öğrendin onunla ilgili bakayım?
Yani bir şey öğrenmedim tabii ki. Ne öğrenebilirim ama nasıl derler altıncı his. Gözlem tabii ki birazcık.
Gözlem.
Böyle Onur biraz şey bir adam değil mi?
Nasıl?
Ukala.
Hem de ah.
Kendini beğenmiş.
Evet.
Böyle fazla özgüvenli. Böyle her şeyi ben bilirim, ben yaparım.
Aynen.
Bu özgüven, bu özgüven nasıl insanlarda olur? Problemli insanlarda.
O kadar doğru şeyler söyledin ki ya.
Herkes sanki Onur'u çok seviyor, herkes ona aşık. Yani bence Hilal daha iyisine layık. Benim gözüm Onur'u tutmadı ya.
Bak.
Oh.
Ya ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Çık artık hadi.
Bak daha bugün Kadir'e aynı şeyi söyledim.
Ha?
Dedim ki Onur belli ki ortaya bir yem atmış, Hilal de oltaya gelmiş.
Değil mi? Ayrıca nerede yüzük?
Evet, nerede?
Yüzük nerede? Yüzük yüzük dediler. Gördük mü o yüzüğü?
Hayır.
Ya koskoca bir aile yüzüğe sahip çıkamadı ve Onur bir kuyumcu.
Hı.
Bir tek taşı eğer sakınıyorsa Hilal'den ben daha ne diyeyim?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bir kuyumcu olarak bir yüzük taksaydım, yemin ediyorum uzaydan görünürdü ha. Ya.
Kabahat bende ya. Bir hırsızla işbirliği yaparsam böyle olur tabii ki. Belge melge de bulamadı zaten. Tamamen bir zaman kaybı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.